Ben Chamber oynayabilir miyim burada?
Hayır.
Nasıl?
Yasak diyor. Hayır ya.
Abi lütfen ya.
Benim Türkçe ne yazıyor benim şeyim?
Bu kadar sevmem.
No bricks yazıyor bende.
İlk el arka açılır söyleyeyim şimdiden.
Güzel C Z'si olan var mı?
Neyi?
C Z mi? Ah lan.
C Z'ni bırak.
C S'de hiç oynanmıyordu lan C Z.
Bende ateşli Phoenix var oğlum.
Ben oynuyordum.
Ateşli short var bende.
C Z yerine beş yedi oynuyordum ben.
beş yedi bu arada çok daha iyiydi.
yüz bir vuruyordu ya yakın mesafeye, tık tek atıyordu.
O beş yedi bok gibiydi. P iki yüz elli.
P iki yüz elli kardeşim. beş yedi oynanır mı?
P iki yüz elli tek atmıyordu kardeşim armorlu adama.
Aynen.
Atıyor muydu full armorlu adama tek?
Tamam atmıyordu ama daha iyi.
Kanka hangisi? beş yedi atıyor muydu Emir?
Evet, yakın mesafeye tek atıyordu.
Aynen.
Aynen Kerim.
Long'u şey yaparım.
Kerim. Utku iki kişiler.
Çektim long'u.
Arka açılır ha.
Zıplayarak kesiyor adam.
Ya kanka attığı şeylere bir bak ya. Aa lambada biri yok o zaman. Bir dur onu.
Yeşilde.
Kanka şu bir bitsin ben pikleyeceğim onu. Aa lamba var, lamba var.
Arka arka arka.
Spike A'da düştü.
Adamın şerifi var gel ama.
Ya oraya ben çıkacaktım.
Gitti bu arada. Okaya gitti, Okaya gitti.
Abi. Backside'da.
Her yanıma.
Koyacağım. Onun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam backside'da değil mi oğlum?
Backside'daydı.
Aa öyle ha.
Çek bakayım. Nasıl çekiyor?
Hazır ve nazır.
Ama balım. Oha!
Sıradaki.
Benzin ultisi var.
Ben şorta
Lamba gelebilir.
Ultin geliyor. Lambaya dikkat et.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Kerim buraya bir şeyler yapacaklar.
Elime silah gelene kadar adam uçuyor ki zaten.
İşi bitti. Tuzağım yok edildi.
Lan tuzağım nasıl yok edildi?
Daha bitme kaçırdım.
Ee,
Adamın attığı vuruşa bak ya.
Tamam.
Ne?
Işınlayıcı hazır.
Dolduruyorum.
Ultim var. Sayede böyle ortadan ikiye yararım.
Kaldım ben lambayı.
Ama bitsin çıkacağım zaten.
Ben, sen lambada kal, ben pikleyeyim site'e.
Q'su bitsin yar.
Tamam. Söylesene Q'su bittiğinde.
yok
Heaven'da smoke var mı?
Duyuyor onu.
Yaracağım bekle. Hayır.
Bombayı almayı unutmayın. Bitti Q'su.
Yardım.
Seni sikiyorum.
Bir hediye.
Üç.
Üçü de.
Tuzağımı buldular.
Gelsinler cross mu?
Adam aşağımdaymış lan. yüz on üç.
Bence döndürelim oyunu.
Aptalın attığı flash'e bak Utku.
Lambayı alsana.
İyi nişancıyımdır.
Sağımda adam.
E buna cross'um.
Raze nerede?
Harbi salak kanka ya.
Raze nerede?
Bela.
Ya karka. Kime pushluyor?
Ya sen ciddi misin ya?
Bela bela!
C T, C T otuz can.
Aa adam uçtu lan. yüz yirmi.
Counter flash bekle balım. Utku koş balım sen.
Bekliyorum.
Koş koş korkma Utku. Balım alo. Ben koşayım.
Beraber koşalım. Tabii. Ne oluyor lan?
Burası gayet uygun.
Smoke'ları atıyorum. Attım.
Ya abi Judge her yerde Judge var ya.
Tuzağım yok edildi.
Bir elbow bir backside.
Jet backside.
Heal'ın var mı?
O ne oğlum?
Ananı sikeyim, kafam kafam yamuk.
üç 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 bura üç bura üç bura.
Orbu al orbu.
Skye Raze orada. Jet var mı?
Orbu niye aldım ki ben madem <laughs> dönüyoruz.
At Heaven var, Heaven var.
Aa!
A'da düşman var.
Duvara atmasam vurdum. Neyse yine vurdum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Emir pik almaya devam et, ultim var.
Tamam.
Ulti atacak adamlar.
Atmaz bunlar, korkak. Save'e gittiler hatta.
Hayır, backside'de biri.
Tabii. Şaka yaptım.
Skye backside'de.
Shower yok.
A'da düşman var.
Yok ha. Sağ gelebilir mi? Wall mu var orada?
Düşman var. Bir düşman kaldı.
Demeyin.
Anda değildim.
Bu duvar arkası.
Benim için
Salağa bak. Bak.
Ultim var.
Nasıl bravo.
Agrosunuz.
Ay.
Adam dibimde.
Amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Bunun burada ne işi var ya?
Işınlayıcı hazır.
Böldüm dünyayı.
Kerim soluna sağına bakmıyor musun lan?
Shower yakın.
Abi amacın ne ya senin orada?
Adam geldi arkadan.
Biri arka puşlu.
Avucumda.
Ne oluyor oğlum?
Kapanıyor ulti.
Winnable round. Utku izle şimdi sadece.
Lamba var bir tane.
Görüş kapanıyor.
Buradan çıkmadı mıyım?
Yok. Evet.
Heaven var.
Helal oğlum.
Adam.
Helal oğlum ha. Back, bir Heaven bir backside. Side üstü, side üstü. Bir lamba.
Çekilin yolumdan. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Lamba.
Bir
Arka left side abi.
Lamba lamba lamba.
Ananı
Yapma.
Be yeter beklermek.
Aaaa!
Allah. Aptala bak.
Onları çekiyorum.
Ananın.
Lamba cross'um.
Aa.
Aha otuz yedi can.
Oğlum arka gelir lan.
Görüş kısıtlı. Gözden uzak.
Rastlama o.
Bir hoş oldum.
Bir düşman kaldı.
Bu ne oğlum? Sen mi attın onu?
Hava fişek. <laughs> Evet.
Lamba lamba.
Lamba.
Oğlum elim, elimi bırakmıştım.
Oy.
Harbiden dokuz üç demişti biri.
Taraf değiştiriliyor.
Kim demişti?
Ben.
Ama karşısı dokuz.
Ama karşısı için demiştik.
Ama karşısı için demiştim.
Bekletiyorum hala.
Bekle bekle. Long var. Long'a kurt attı.
Yakına mı atayım uzağa mı atayım?
Emir dön, Emir dön.
Geliyor kurdu.
Yakın yakın.
Helal Utku.
İyi at.
Vallahi bastım e ya.
Pushluyorlar, force force.
Horse mu?
Geri geldim.
<laughs> Nereye geldin oğlum? Diyor bu ya. Aynen. Yeşilde. Bir yeşil.
Lamba duruyor mu? Ben lamba öldü zannettim.
Var. Var.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Eğime bak adamın.
Eğime baksana.
İki mermi var.
Simon da var.
Yok.
Hadi hadi imha.
Ah be.
Aa lan.
Sağlam iyi.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Long çok kalabalık. Aaaa!
Sana.
Abi uçtu. İçeride uçacı var.
Bir saniye sessiz.
Ha, abi ben anlamıyorum ya.
Tuzağımı buldular.
Benim diğer Q'm nerede ya?
Elveda.
As.
Oy.
Helal Emir.
Bir düşman kaldı.
Oğlum.
Long duydum sanki. Long duydum sanki.
Spike B'de düştü.
Alo.
Sanki diyor kanka, güvenme buna.
Elbow Oo.
Elbow'a dikkat. C T'ye dikkat. Her yere dikkat.
Utku mu ateş ediyor lan?
Ben ettim.
Evet evet. evet. Şeyde değil.
Arkaya bakıyorum.
Elbow'da değil.
Arkada. Öleceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldüm ya.
Ay ay.
Oh my god.
B yok, B yok, B yok.
Artık ölü sayılır.
Aldım B'yi.
Ananızı sikeyim. Bu nedir?
Şu an şuradalar hepsi.
Utku.
Yani
Double operatör.
Bir tane shower var.
Aa ben smoke attım yanlışlıkla.
Oğlum o wall'dan istememiştim ya Çağan.
Bro ben ne istediğini bilmiyorum.
Ben hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Oğlum gelmiş adam. Geldi, lamba geldi.
A'da düştü.
Gelir kanka, niye gelmesin Kerim?
Gözümü kaşıyorum ya.
Spike yerleştirildi.
City'ye gitti o adam.
Muazzam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama ama Cantu.
Onu vurma.
O ne?
Aha.
Ben fedai olarak gidiyorum önden.
Ben fedayım. Bakayım var.
Hepimiz fedaiyiz.
Ev ona çıkmış. Gidip çözer misin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Direkt H S atıyor.
Direkt çöz, direkt çöz.
Bak.
Evet.
Nice.
<laughs> Helal.
Vandal var short. Girdi mi?
Yok. Ama site girmiş olabilir.
Exe Shower'a smoke'unu açsana.
Site'dan emin değilim Emir.
Dönmediler de.
Long var.
Short var.
Short var hala.
Çektim.
on can Viper, Viper on
Short girdi.
A'da düştü.
can. Exe sakin ol.
Var öyle.
Vuracaksın hepsini.
Nasıl ölmez o?
Gitme gitme, koşma.
Bir düşman kaldı.
Solda ha.
Sakin ol eksi.
Salak duymuyor
Helal.
Helal oğlum.
bile ya. Nice.